Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kumsal Belin. Boğaziçi Üniversitesi'nde Ekonomi bölümündeyim. Bu yılda lisansa geçiyorum. Aynı zamanda 2021 YKS sınavında eşit ağırlık puan türünde Türkiye 806.sı oldum. Bu kısa böyle kendimi tanıtmayı bir daha yapıyorum ki yeni 2023 tayfadan gelecek olan adaylarımız varsa beni daha yakından tanıyabilirler. Arkadaşlar videomuzun konusu yaz tatili üzerine olacak. Tyt ayt dağılımı nasıl olmalı, ne sıklıkla mola vermeliyiz? Çünkü aynı zamanda evet YKS bir çalışma maratonu ama bir o kadar da molaların da önemi var. Ve bu mola sıklığı nasıl olmalı? Sabah kaçta kalkacağım, günde kaç saat çalışacağım, hangi branşlara bakmalıyım? Hani hem 11 konularını tekrar etmek istiyorum ama bir yandan da TYT'yi ilerletmek istiyorum. Bunları nasıl kombine edebilir ve ilerleyebilirim gibi sorularınız var. Instagram'dan çok fazla alıyorum. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Dilerseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar şöyle ki bence yaz tatili tyt için bulunmaz bir fırsat. Yani bulunmaz bir zaman dilimi. Çünkü şöyle düşünün, Eylül ayında okullarınız başlayacak. Hadi açık lisede olanlar ve mezunları şu anda görmezden geliyorum. Birçoğunuz 12. sınıfmışsınız gibi davranacağım. Başladı tamam mı okul? Hani AYT dersleri bir yandan gidiyor, bir yandan hani sürekli o AYT dersleri ağırlaşacak, bir yandan dershaneleriniz, denemeleriniz eğer dershaneye gidiyorsanız hani bunlar olacak ve çok yoğun olacak. Şu anda bile hani yaz okulu, yaz kurslarına gidenleriniz var. Şu anda bile bir noktada yoğun. Ve hani en azından bu zaman dilimini tyt için güzel bir şekilde değerlendirebilirsek yıl içerisinde çok rahat edersiniz. Denemeden denemeye TYT'yi görerek, denemeleri analiz ederek bile TYT'yi yürütebilirsiniz ki bu çok kıymetli oluyor. Nasıl yapacağız? Tyt matematik, geometri, problemler, dil bilgisi ve paragraf olmak üzere bence 5 branşa bölmelisiniz TYT'yi şu anda. Neden tyt fen, tyt sosyal vesaire söylemiyorum? Bir tane tyt fen dersini de seçebilirsiniz aslında ama bence onun yerine bir tane ayt FKB seçmek ya da ayt matematik seçmek daha kıymetli. Şimdi ben bu programı yani nasıl öğrencilerimde ilerleteceğimi sizlere çok açıkça anlatacağım. Şöyle ki mesela bu 5 tane ayırdığımız TYT'yi ilerletiyorsunuz. Sabah probleminizi çözüyorsunuz, ardından 1,5-2 saat geometri çözüyorsunuz, işte dinlendiniz vesaire. Tyt matematiğe oturdunuz. Konu anlatımlarınızı dinliyorsunuz, geliyorsunuz testinizi çözüyorsunuz. Akşam saat 5, daha 3 branşa bakabildiniz gibi düşünün. Çünkü hani tyt matematik ve geometri gerçekten vakit alıyor. Özellikle ilk kez oturuyorsanız masaya ve çalışmayı da daha yeni yeni bu yaz öğrenecekseniz bu birazcık sancılı bir süreç açıkçası. Daha disiplinli olan öğrenciler bu noktada bir tık daha avantajlı olacaktır ama onları yakalamamanız için de bir neden yok açıkçası. Akşam 5 oldu diyelim. Böyle hani 3 branşa baktınız, sayısal derslere baktınız. Hadi dil bilgisi, Türkçe baktınız vesaire. Gün bitiyor aslında bir noktada. O yüzden ben hani tyt bu kadar büyük bir zaman dilimi kapsarken bir de 11 konularının hepsini eklemeye çalışmanız çok yanlış geliyor bana. Çünkü kendinizi 10-15 parçaya bölerseniz hepsinden minik minik ilerleyeceksiniz ve yaz bittiğinde elinizde somut bir veri olmayabilir. Hani ben tyt matematiği bitirdim, en azından konuları bir tur dönmüş oldum diyemeyebilirsiniz. O yüzden bu sizi Eylül ayında, Ekim ayında gelebilecek bir unsur olduğundan kendinizi 10-15 parçaya bölmeyin. Gerçekten gerek yok buna. Zaten biz TYT'yi 5'e bölüyoruz. Hani bu bile bana fazla gelirken bir de 11'e eklemek mantıksız. Sizin zihninizi yorar erkenden.
Peki o zaman biz AYT'ye nasıl bakacağız? AYT matematiğe nasıl bakacağız? Hani bir gün TYT'ye çok ağırlık verdin diyelim. Bir gün de AYT matematikten ben mesela öğrencilerime çap sayılar fasikülünü aldırmaya karar verdim. Orada ikinci dereceden denklemler, polinomlar var. Ondan sonra karmaşık sayılar var ama sayılar ve temel kavramlar, çarpanlar ayırma gibi Tyt ve AYT'yi kapsayan, ikisini de kapsayan konular da var. Aslında bu bir noktada AYT temeli. Karmaşık sayı veya polinomlar mesela TYT'de çok sorulmuyor. Ama bunlar AYT konuları. Yani aslında orada bir AYT temeli atacaklar TYT'yi geliştirirken. AYT'ye ben küçük adımlarla onları matematik adına ilerletmek istiyorum. En azından sayısallarım için böyle. TM'ler birazcık daha vakitleri olduğundan dolayı, onların AYT, FKB gibi bir derdi olmadığından dolayı direkt konu olarak da AYT matematik ilerletebilirsiniz sizler. Ama şu anda en azından sayısal öğrenciler çap sayılar fasikülünü bitirdikten sonra mesela onları acilin altı konulu bir fasikülü var. Parabol, eşitsizlikler, ondan sonra yine polinomları kapsıyor, karmaşık sayıları kapsıyor, çarpanları ayırmayı kapsıyor. Onları alıp böyle 10-11 konularından bir özet yapıp yaz için en azından ilk bir ay için bu iki fasikülü bitirmek hedefim. Bir ayı biraz geçebilir, belki 1,5 ayı bulabilir bu iki fasikülü bitirmeleri. Belki daha fazlayı bulabilir ama sonuç olarak Eylül ayına kadar geldiklerinde iki tane 10-11'i kapsayan fasikülleri cebe atmış olacaklar. Yani siz TYT'yi de ilerletirken AYT'yi de aynı anda yürütebilirsiniz fasiküllerle. Bunun dağılımında dediğim gibi atıyorum 2 gün TYT'ye ağırlık verdin. Bir günde bir tık daha AYT matematiğe ağırlık vererek ilerletebilirsin. Aslında bu o kadar da kompleks bir şey değil, biliyor musunuz? Hani zamanınızı kullanmayı öğrendikçe, siz günlük çalışma saatinizi arttırdıkça bu çoktan kendiliğinden gelen bir şey. O yüzden gözünüzde büyütmeyin. Sakin olun, çok vaktiniz var. Yavaş yavaş TYT'ye ağırlık vererek kendi zaten temponuzu ve kendi çalışma sisteminizi keşfedeceksiniz. Deneye deneye olabilecek bir şey bu. O yüzden denemekten de korkmayın. Şimdi gelelim geometrinin sıklığına. Bence geometrinin her gün bakılması çok önemli. Yani ben mesela sınavın son gününe kadar bile geometri denemesi çözdürdüm öğrencilerime son bir ayda bile. Son 2 haftada bile hatta. Bunun nedeni geometride zihninizin sıcak kalması çok önemli. Bir hafta bakmadığında geometri gerçekten size küsebilecek bir branş olabiliyor. Eğer gerçekten çok fazla kaynak taramadıysanız. O bir süre sonra yıl içerisinde hani denemeden denemeye görmek bile size belli noktalarda yetebilecek ama şu an için geometriye her gün bakmanız bence önemli. Problemler de aynı şekilde. Problemlere basit problem fasikülleriyle başlayın. Seviyenizi iyi bilin. Ben yaz için kaynak önerileri adı altında ayrı bir video daha atacağım. Eğer kanala abone olursanız o videoyu da görebilirsiniz arkadaşlar. Bunun yanında bir tane sayısallarıma dedim ki AYT FKB dersi seçin dedim. Onlar genelde fizik seçtiler. Hatta biyoloji seçen bir kişi var şu anda. Cevap aldığım herkes fizik seçti. Fizik üzerinden örnek vereyim ben de. Şimdi mesela en eksik olduğumuz branş olsun, tamam mı, fizik? Sen bunu erken bitirdiğinde ikinci dönem denemelere bu branşta erken geçeceksin.
Dolayısıyla senin şu anda en eksik olduğun konu, yani branş, bir noktada senin en profesyonel olduğun konuya dönecek, branşa dönecek. Bunu sağlamak için fiziği erken bitirmek ve fizikten mesela ikinci dönem fizik erken biteceği için ondan artan zamanla biyoloji ve kimyaya daha rahat bakabileceksiniz. Neden ben kimya ve biyolojiyi de ekletmiyorum? Az evvel dediğim nedenden dolayı. Kendinizi 10-15 parçaya bölmek sizi bir noktadan bir noktaya çok yavaş taşır. Ayrıca çok yorulursunuz. Gereksiz bir yorgunluğa yol açar bu. Fiziği bitirelim. Ben zaten Eylül-Ekim aylarında mesela o TYT, AYT 11 konuları, hani bir yandan 12 devam ediyor. Ben 11'e nasıl bakacağım? Hani bunlar hakkında da videolar çekeceğim. Hafta sonunu hafta içi şeklinde bunu ayırabilirsiniz. Ya bunun çok yöntemi var. O yüzden şu anda ben ne yapacağım düşüncelerinden sıyrılıp bir an evvel aksiyon almanızı tavsiye ederim. Bu dediklerimi düşünerek daha az branş sayısında daha çok yol kat ederek daha iyi yerlere gelebileceğinize inanıyorum. Bunu lütfen aklınızdan çıkarmayın. Bunun yanında mola günleri hakkında konuşmak istediğim bir şey var. Ben bütün 11'lerime, yani şu anda 12'lerimle, 11'lerimle bu yıl çalıştığım için ben çoğuyla onların 12 olduğunu bir noktada kabul edemiyorum sanırım. Hani büyümediler onlar falan gibi geliyor. Neyse, şu anki 12'lerimle haftada bir gün mola şeklinde ilerleyeceğiz. Kimisi yarım gün isteyebiliyor. Hani daha çok çalışmak istiyor, daha çok eksikleri olan insanlar var ama benim tavsiyem pazar günlerinizi mola olarak bırakmanız. Bence o ödül gibi oluyor, anladınız mı? Psikolojinizde tamam ben bu 6 gün çok çalışayım, pazar günü mola verdiğimde içim rahat etsin. Huzurlu olayım. Hani ben hep bu şekilde çalışıyordum. Mola vermeyi hak etmem gerekiyor gibi hissediyordum. Çünkü sizin ben ders çalışamıyorum abi ne yapacağım şimdi falan dediğiniz, o ders çalışmadığınız ama aklınızda sürekli dersi döndürdüğünüz zamanlar mola değil. Sen orada mola vermedin. Orada sen hala iğrenç bir psikoloji içerisindesin. Dolayısıyla zihninizin gerçekten çok rahat edeceği, hani dersi hiç düşünmediğiniz bir gününüzün olması lazım sizler için. Bunu da lütfen göz ardı etmeyin. Dinlenmenin önemini bence yoruldukça daha çok anlayacaksınız ve sizi ne kadar gazladığını da fark edeceksiniz. Kimse bir günde devri alem olmayacak arkadaşlar. Hani kimse bir günde Türkiye birinciliğine ermeyecek, anladınız mı? Ya da kimse sonuncu olmayacak. O yüzden o bir gün molayı vermekten çekinmeyin. Günlük kaç saat çalışmalıyız sorusuna cevap vermek istiyorum arkadaşlar. Benim tavsiyem ortalama 7 saattir. Yani 8, 9, 10 görmek şu an sizi çok yorabilir. 8 görebilirsin tabii ki, ben hani 8 saatlere çıkan bir öğrencime dur ne yapıyorsun demem ama bu 2 hafta, 3 hafta gitti ve bir anda baktım 4. hafta düşüyorsa orada bir uyarırım yani. Demek ki bizim şu anda bir 6-7 saatlerde çalışmamız lazım. Bir zihnimizi dinlendirmemiz lazım. Gerekirse sonra çıkacağız zaten o saatlere. Siz ister istemez Eylül'den itibaren o saatlere çıkmak zorunda kalacaksınız. Gerçekçi bir hedefiniz, istediğiniz bir yer varsa. Gerçekten hedeflerinize ulaşmak istiyorsanız ve bunun için çalışmaya hazırsanız ister istemez o saatleri kışın çoktan çıkacaksınız yani.
O yüzden şimdi bu kadar kendinizi hırpalamaya, yormaya gerek yok. Sakin adımlarla ilerleyin. Acele işe şeytan karışır. Bunu da unutmayın. Sabah kaçta kalkacağız? Ben 5'te kalkmaya başlamak istiyorum gibi böyle çok hırslı mesajlar alıyorum. Açıkçası ben 5-6 gibi kalkıyordum ama sonra bu bende patladı yani. Hani 5'te kalkamamaya başladım. 7-8 gibi kalkmaya başlamıştım. Yani bence tamam erken kalkıp ben daha çok verim alıyorum diyorsan 7, 8 saatleri normal, sabah 7 ile 8. Ama yaz tatilindesiniz ve akşama kadar vaktinizin olduğunu da farz ediyorum. O yüzden hani Eren'le falan konuşuyordum ben mesela. Sanıyorum ki o 8-9 gibi kalkıyordu. Hani o saatlerde de kalkmanız bir problem değil. O nedenle böyle hani kendinizi inanılmaz hırslı bir kampa almanıza gerek yok başarılı olmak için. Başarılı olmak için 11-12 saat çalışmanıza gerek yok bugün de, anladınız mı? Hani YouTube'da biz size genelde abi bu kadar saat çalışıyoruz, şu netlerdeyiz, şunu yapıyoruz, Boğaziçi harika, buralar muhteşem gibi lanse ettiğimiz için, kendi reklamımızı bir noktada öyle yaptığımız için siz o saatlerde çalışmazsam ben başarısız olurum gibi görüyorsunuz kendinizi. Halbuki hiç böyle değil. Hatta tam tersi işliyor. Hangi noktada verim çok kıymetlidir bakın. Sen 10 saat çalışıyorsan son 4 saatinden verim almıyorsan orada aslında sen 6 saat çalıştın zaten. Evet, gelelim bir diğer konuya. Hiç masaya oturmaya alışkın değilim ya da kendimi hiçbir sınav öğrencisi gibi hissetmiyorum. Nasıl motive olabilirim? Bence bu da çok önemli. Şimdi böyle 2022'lerin konuşmalarını falan YouTube'da izliyorsunuzdur. Bitti falan ya onların. Ama sıra sanki size gelmiş gibi hissetmiyor olabilirsiniz. Hala hani 11. sınıf gibi hissediyor olabilirsiniz ama gerçek bu değil arkadaşlar. Artık sıra sizde. Hani bu sene bu saatlerde belki de sizin sınav tarihiniz ve siz o anda TYT ve AYT sorularıyla boğuşuyor olacaksınız. Dolayısıyla artık bir sınav öğrencisi olduğunuzun farkına varın. Hedefler koyun. Ben kendi öğrencilerimden 6 listelik, yani 6 tane üniversitenin bulunduğu bir tercih listesi yapmalarını istedim. Onların psikolojilerini sınav öğrencisi olmaya adapte etmeye çalışıyorum. Çok güzel geri dönüşler, çok güzel listeler aldım. Gerçekçi hedefler koyabilirsiniz oraya. Gerçekten çok istediğiniz üniversitelere yazabilirsiniz. Hatta hazırladığınız 6 listelik tercih listesini bana da gönderebilirsiniz. Olur da mesajlarınız aşağılara düşmezse böyle bakmayı ve yorum yapmayı çok isterim. Ben de öğrencilerimle Zoom'da onlar hakkında, tercih listeleri hakkında yorum yapacağım. Bir sene sonra bakalım orada neler değişecek. Hani alternatif şeyler de yazmanızı istediğim için 6 tane üniversite yazın dedim. Hani oraya full Boğaziçi de yazabilirsin, full ODTÜ de yazabilirsin ama alternatifler de koyabilirsin. Mesela Boğaziçi Ekonomi, Boğaziçi İşletme yazdın. Altına işte İTÜ Ekon yazdın, ODTÜ Ekon yazdın, Galatasaray işte işletme yazdın. Ya da sayısal öğrencisiysen diyetisyenlik istiyorsun. Mesela en başa Bilgi Üniversitesi diyetisyenlik yazdın. Hadi beslenme ve diyetetik yazdın. Mesela 6 eczacılık yazdın. Hani bunlar da olabilir. Bölümleri araştırın yavaştan. Bir sene sonra arkadaşlar siz üniversitede olacaksınız aslına bakarsanız. O yüzden bir üniversite öğrencisi olmaya kendinizi yavaştan bence şimdiden hazırlarsanız YKS serüveni de sizin için küçülecektir. Çünkü YKS sadece üniversiteye geçtiğimiz bir adım. Esas olay üniversitede başlıyor ve biz de bu yüzden çalışıyoruz. Lütfen kendinizi sınava hazırlayın. Kendinizi bu açıdan motive edin. Rahat olun, sakin olun. Çok vaktiniz var.
Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.